Evet, gene güzeller güzeli, güzellik uzmanı Aylin Çetinkaya bizlerle.
Aynen.
<laughs> Aylin,
Teşekkür ederim.
Hoş geldin.
Hoş
Ve bir
hoş geldin.
buldum.
konuğumuz daha var.
Evet.
Beraber geldiler.
Evet.
Bir küçük uygulaması yapılmış. Önce sizi tanıyabilir miyiz?
Ee, Merve ben, Merve Öztürk.
Ee, bu kadar.
Şimdi o zaman o kadar.
Evet.
Merve Öztürk bitti.
<laughs>
O kadar, aynen. Şimdi
Ee, nerede doğdun, kimsin, necisin, ne iş yaparsın?
Ee, İstanbul doğumluyum, yirmi bir yaşındayım. Bir şirkette yöneticiyim.
çok güzelsin.
Teşekkür ederim,
<laughs>
Ee, ne, ne için gittin hiç bilmiyorum ama şimdi yani hani bir, yani ihtiyacın hiçbir şey yok ama galiba dipliner uygulaması için başvurdun Aylin'e.
çok sağ olun. Evet, Dipliner uygulaması için geldim.
Merve'ye kalıcı dipliner uygulaması yaptık.
Hı.
Çünkü Merve'nin yaşı çok genç, kendi de söylediği gibi. O yüzden ona da sen diyorum. Çünkü o kadar küçük ki yirmi bir yaşında, çok genç.
Hmm.
Ee, öncesinde görüşmeye geldi. Aslında kalıcı eyeliner yaptırmak istiyordu. Gözüne her gün sabah evden çıkarken, e, kuyruklu kalem çekiyormuş. Ama gözleri de çok hassasmış, sulanıyormuş sürekli. Gün içinde onu sürekli tekrarlıyorum dedi. Akıyor, bulaşıyor, rimelle birbirine giriyor falan.
Evet.
Görüşmeye geldi, ne yapabiliriz Aylin Hanım dedi. Ben, e, etrafta yaptırmış olan insanları inceledim, ben bunu kullanabilir miyim dedi. Ben de yaşı çok genç olduğu için ona kuyruklu bir eyelinerdansa kuyruksuz kirpik dibi dipliner uygulamasını önerdim. Neden? Merve'nin gözleri iri, böyle iri iri bakıyor, e, ve yuvarlak belirgin gözleri var.
Hı hı.
Gözlerini sadece olduğundan daha keskin göstersek, kirpik dibini yoğunlaştırsak ve kirpikleri daha yoğunmuş gibi göstersek yeterli diye düşündüm. Bir de henüz yirmi bir yaşında kuyruklu gözünün dışına çıkacak bir kalıcı bir makyajdansa böyle ufak estetik, gizli, e, estetik görünen bir uygulamanın ona daha uygun olacağını düşündüm. O da bana hak verdi. Dolayısıyla hemen bu sabah uygulaması yapıldı.
Ama isterse gene de kuyruk yapabilir.
Kesinlikle.
Evet, kendimi yapabilirim.
Bu bunun kalıcı olanı.
Evet.
Bir de geçici olan, kuyruklu, kuyruksuz, kafana göre istediğin her şeyi gene yapabiliyorsun.
Evet.
Evet, böyle olması daha iyi oldu gerçekten de.
Ben Hı.
Çünkü ben,
Söyle.
e, kendim de hani uzatma şansım var. O, o güzel oldu en azından.
Şimdi şey, ben böyle yan gözle monitöre bakıyorum.
Hmm.
Ee, gözlerinde hiç makyaj yok anladığım kadarıyla şu anda.
Evet, şu an hiç makyaj yok.
Ve yani inanılmaz güzel gözüküyor. Bu yani televizyonda özellikle yani asla kabul görmeyecek bir şey makyajsız, özellikle göze makyaj yapmadan çıkmak. Ee, bir de işlem galiba ne kadar zaman önce yapıldı? Bir saat falan mı oldu en fazla?
Evet.
Bir saat.
Toplasan çıkarsan. Ee, yani buraya gelmekle eğer söylersek. Yani bir saat önce yapılmış bir işlem için mesela gözlerin şu an Hiç şiş değil, kızarık değil. Böyle hani e, rahatsız olmuş bir şey yok, ifade yok. Ya da işte hocam siz daha iyi anlarsınız aslında.
E, tabii enfla-, enflamasyon ve şişlik olması gerekiyordu ya da işte normal e, bu, bu tür iğne girip çıktığı zaman biraz şimdi sulanıp biraz da hafif e, çok kırmızı akmıyorsa da hafif pembe bir e, biraz sulandırılmış kan kenardan sızması lazımdı.
Göz kapağında ya da kirpik. Evet.
Bunların hiçbirini ben göremiyorum. Onun için bir saat önce nasıl yapıldı, nasıl edildi falan e, bence yerinde benim bir gidip bakmam lazım.
Şimdi uygulamada böyle bir korku var hanımlarda. İşte acıyacak mı, gözlerimde.
Evet, göz dibi. Çünkü yani hani normalde kirpiğine bir şey olduğu zaman hani böyle elin yanlışlıkla çektiğin zaman bile hani acıdığı için sen şu anda oraya bir uygulama yapıyoruz diye anlattığında insanın böyle hani burun direği sızlıyor.
Hanımlar bu uygulamalardan özellikle korkuyorlar. Evet, Burcu Hanım da söylediği gibi göz bölgesi. İnsan kaşırken bile sulanıyor, hassas bir şey kaçsa, e, kendini çok kötü hissediyor gibi. Ama biz yaptığımız uygulamada, e, süreci Merve de teyit edebilir. Öncesinde on dakika kadar bekleyerek bir anestezi kremi uyguluyoruz göz üzerine.
Hı hı.
Kendisi uyuyor, bekliyor. Sonrasında onu temizleyip nasıl bir işlem yapacağımızın tasarımını yapıyoruz. İşte, e, kuyruklu olunca eyeliner oluyor. Bu ayrım da hep soruluyor. Kuyruksuz olunca, kirpik dibi olunca dipliner oluyor. Hangisini yapacağımıza karar veriyoruz. Onun çizimini yapıyoruz.
Hı hı.
Hmm.
Aynada kendisine bakıyor. Bittiğinde hangi hatta nasıl bir işlem olacağını görüyor. Sonrasında işlem yaklaşık, e, sen de teyit edebilirsin, yirmi otuz dakika kadar sürüyor. İki göz üzerinde de işlemin yapılması.
Evet, kısa sürüyor.
Gözün üzerinde bizim uygulama kalemimiz gezdirilerek yapılıyor. Kesinlikle kan yok, acı yok ama hissiyat gıdıklanıyor gibi. Orada bir şey geziyor, kirpik dibi üzerinde bir şey var gibi. Kişi kendini rahat hissetsin diye de gözlerini kapattırıyoruz. Gözleri kapalıyken yapıyoruz. E, dolayısıyla sadece hissiyatı biraz garip. Ben de yaşadığım için biliyorum.
Ne, neyle nasıl uyuşturuyorsunuz?
Anestezi kremi.
Gözü kapatıp üstüne krem mi çekiyorsunuz?
Evet, evet. Tam kirpik dipleri üzerine çekiyoruz.
Hmm.
Dolayısıyla işlem yapılırken orada bir şey gezdiğini hissediyor sadece.
Hı hı.
Hani acı, tabii bu arada acı da kişiden kişiye değişir. Bazı hanımlar var ki, e, acıdan botoks yaptıramıyormuş. Ya da işte korkudan bir takım şeylere giremiyormuş. Biraz acı kişiye göre de değişiyor. Daha rahat olan hanımlarda daha rahat hareket ediyoruz. Daha hassas olan hanımlarda biz de çok daha yavaş hareket ediyoruz. Dolayısıyla biz onu kişinin hassasiyetine göre ayarlıyoruz.
Tam olarak ne hissettin?
Ee, aslında şöyle, ben çok fazla bir şey hissetmedim dediği gibi Aylin Hanım'ın da. Yani uyuşturucu krem sürüldükten sonra sadece kirpik dibinde bir şeyler geziliyor.
Hı hı.
Bazen böyle bir hani şeyim oldu. O da hani gözde bir şey geziyor, görmüyoruz, bilmiyoruz.
Ha, gıdıklanmak gibi. Ha, anladım. Ha, okey.
Hani bir tedirgin oluyoruz ama ben ne zaman tedirgin olsam hani tamam bırakıyorum, devam edeceğim.
Hı hı.
Hani korkmana gerek yok gibi konuşmalar döndü aramızda.
Ama bir şey olmadı. Zaten kalktığımda hani bakmayacaktım ama bak, bakın falan dedik. Orada bir baktım.
Hemen aynada gösterdik.
Evet.
Bak bakalım nasıl olmuş diye.
Evet.
Şu anda mesela mutlu musun?
Ay, çok mutluyum.
Ay gerçekten ama çok güzel.
Çok iyi oldu. Çok teşekkür ederim.
Arkadaşlarına mesela paylaştın mı böyle böyle oldu?
Hepsine sürpriz olacak.
<laughs> Çok güzel.
<laughs>
Ki şu an gözlerinde rimel yok. Kirpikleri de aslında iyi.
Evet, onu o yüzden söyledim.
Evet, rimeli de sürdüğünde
Evet, göz, kirpiklerinde rimel yok yani onu ben fark ettim, o yüzden mutlaka söylemek istedim.
Evet.
Şu anda inanılmaz güzel e, gözüküyor. Ekranda da çok güzel gözüküyor gözleri. Zaten çok güzel de.
özellikle işlem sonrasında bir iki üç gün kadar makyaj yapmalarını istemiyoruz.
Hı hı.
Ama sonrasında istediği makyajı yapabiliyor. Ki bu kirpik dibi dip liner'ın en büyük avantajı makyajsızken de sadece bir rimel sürdüğünde, mesela makyaj yapmak istemediği günlerde gerçekten makyajsızmış gibi ama kirpikleri de böyle yoğunmuş, gözleri keskin keskin bakıyormuş gibi bir efekt oluyor. O yüzden kuyruksuz olanı da hanımlara özellikle tavsiye ediyorum. Günlük hayatlarında çok rahat kullanabilecekleri için.
Aylin peki şey soracağım ben e, bu yapılan işlemin ömrü ne kadar?
Ortalama iki yıl kadar kalıcı.
İ- İki yıl sonra tekrar ilk haline geri mi dönüyor?
Evet, solarak kayboluyor.
Soluyor ve kayboluyor.
Şöyle ki kirpik dibinde özellikle renk alternatifleri var. Benim tercihim daha çok keskin siyahtansa gizli siyah dediğimiz bir kahverengi kullanıyorum aslında.
Hı hı.
Çok koyu bir renk olduğu için solarken de siyahın içerisinde biraz fümelik vardır. Hani bilirsiniz siyah bir kazağı mesela yıkadığınızda nasıl canlı hoştur, yirmi kere yıkandığında rengi solar.
Hı hı. Grileşiyor.
Çok da hoşunuza gitmez o. Dolayısıyla siyah kullanıldığında solarken böyle bir etkisi var. Ee, o yüzden gizli kahve kullandığımız zaman solarken de çok yumuşak oluyor. Kişi hiç rahatsız etmiyor.
Hı hı.
Ki özellikle de işte kuyruksuz yapıldığında, ki avantajı da bu, solan bölgeye tekrar bir işlem yapmasına sürekli gerek olmadan kirpik dibinde kendini çok göstermeden solarak kayboluyor iki yıl içerisinde. Kişi isterse bunu canlandırabilir, tekrar yaptırabilir ya da tekrar yaptırmak istemeyebilir.
Hı.
Kuyruklu olanlarda sürekli bir makyaj görünümü efekti, gerçekten sabah uyanır uyanmaz ben makyaj yapıyorum diyen hanımların tercih ettiği bir şey. Bu daha çok benim de tercih ettiğim kalıcı dipliner uygulaması, günlük hayata makyajsız olmak istedikleri durumda da çok uyumlu bir e, uygulama. Ki şu an gözleri evet biraz şiş. Uygulama sonrasında böyle oluyor. Bir on dakika kadar işlem sonrasında buz kompresi yaptığımızda gözleri çok rahatlıyor.
Hem altı hem üstte yaptın değil mi?
Yok, altta yapmadık.
Yalnızca mı üstte var?
Şu an sadece üstte yaptık.
Sadece üstte.
Yalnızca üstte. Altta da yapılıyor mu?
Altta da yapılabiliyor.
Değil mi? Hem alt hem üstte yapılıyor. Peki şey soracağım. E, bu bitkisel bir boya mı yoksa e, Başka özellikle bir e, boyayla mı yapılıyor? Boyadan biraz bahsedelim. Boya çünkü burada çok önemli.
Kesinlikle pigment çok önemli. Ee, özellikle kalıcı makyaj pigmentlerinin dövme pigmentinden ayrılması kesinlikle çok önemli. Ki göz bölgesi olduğu için de tamamıyla organik içerikli pigmentlerin kullanılması gerekiyor. Mesela Merve'nin de en büyük şikayetinden biri gözleri alerjik. Ee, gözleri hep sulanıyormuş. Kullandığı kalemlerden sonra, rimelden sonra gözleri hep sulanıyormuş. O yüzden bu uygulamayı biz yaptıktan sonra rahat edecek. Çünkü bunun bir alerji etkisi yok ki kendisinde de onu evet öncesinde de test ettik zaten.
Olsa zaten şu an gördük.
Bir gün öncesinde gözünün üzerinde ufak bir pigmentle biz testimizi de yaptık. Ki sürekli gittiği doktoruna da bunu danıştı. Ee, kullandığımız pigmentin içeriğiyle ilgili konuştuk. Eğer ki uygun e, kalıcı makyaj pigmenti buna uygun olursa gözlerine hiçbir şekilde bir alerjik etkisi olmayacağı konusunda da mutabık kaldık. Şimdi çok daha rahat rimelini mesela göz dibine kadar getirmeden uçlarına sürdüğünde istediği efekti alabiliyor olacak. Gözleri de yaşarmayacak.
Ne güzel. Ee, peki mesela başka bir şey yaptırmayı düşünüyor musun?
Aslında dudak olabilir. Yani du- dudaklarımı zaten ruj sür- sürmeyi çok seviyorum. Kırmızı dudaklar çok hoşuma gidiyor. Yani bu işlem zaten beni çok mutlu etti. Dudak da olabilir bence, çok da güzel olur.
Ki dudaklarına da ruj çok yakışıyor görüldüğü üzere, değil mi?
Çok. Çok.
Ee, ama tabii
Ama sen kırmızı yapmayı sevmiyorsun. Onu, <laughs> onu kırmızı deyince bir Aylin'e doğru baktım aslında.
şimdi ona gelecektim.
Ne tavsiye edersin mesela?
Evet, ben de direkt ona kendi dudakları gibi görünecek şekilde yine makyajsızmış ama dudakları çok güzelmiş gibi görünecek şekilde kendi dudak tonunun bir tık daha belirgin tatlı pembesini öneririm tabii ki.
Hmm, evet.
Ki e, istediği zaman istediği koyulukta ruju kullanabilir.
Tabii.
Ama ruj sürmek istemediği günlerde de ya Merve ne güzel dudakların var etkisini, dönüşünü alabileceği dudakları tercih ederim.
Utandı, utandırdıkça utandırıyor. <laughs> Ama çok çok güzelsin. Hani kusura bakma yani hani ihtiyacın var olduğundan konuşmuyoruz bunu.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Hani düşünür müsün diye merak ediyorum sadece.
Düşünürüm. Kesinlikle düşünürüm.
Tamam ama Aylin kesin kırmızı yapmaz onu ben biliyorum o yüzden yani şey. Sen, sen yine kırmızı kalem ve rujla dolaşmak durumunda kalacaksın.
Evet. Üzerine bir parlatıcı sürerek dışarı çıkabilecek yaptığımız hareket.
Peki Aylin neden çok kırmızı yapmaz?
Şimdi e, her zaman
Sıkılabilir.
Değil, başka şey var.
her zaman bence doğal olmak lazım. Yani tercihler değişebilir tabii. Gerçekten sabah uyanıp çok yoğun makyaj yapan hanımlar var. Karşı mıyım? Değilim tabii ki. Herkesin tercihi. Makyaj güzel bir şey. Güzelliği ön plana çıkartan bir şey. Ama e, insanların makyajsız olmak istemediği zamanlar da var.
Hı hı.
E, işte bir pazar günü yürüyüş yapacak. E, ki ben hoş bunu söylediğimde bazen ben o zaman da sürerim diyor. <laughs> O noktada böyle gülüyorum ama e, böyle hanımlar da var. E, Ya da mesela Allah korusun bir cenaze, bir hasta ziyareti, gerçekten çarpıcı görünmek istemeyeceğimiz zamanlar olabiliyor. Ki bu da bir de uzun vadeli kalıcı bir işlem. Yani ortalama iki yıldan bahsediyoruz. Dudaklarda her sabah uyandığında kişi bir doğal güzel görünsün istiyorum özellikle. İstediği zaman da istediği koyuluktaki alternatifleri kullanabilsin istiyorum. Bir de tabii ki sağlıklı görüntü için bence şu anda da o en popüler olan no make-up durumunda güzel görünmek hanımlar için bir e, başarı diyeyim.
Hı hı.
Mesela herkes nasıl yaptığı estetik uygulamaları bile çok söylemek istemez. Hani böyle bir yorum aldı. E, ufak şöyle dokunduk filan etkisi.
Hı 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 hı.
Bunda da bence öyle olmalı. Bu kalıcı bir gizli bir estetik olmalı. Kalıcı makyaj olmamalı. Özellikle beyler de bence bunu çok sevmezler. Sabah uyandığında her sabah kırmızı rujlu hanımı görmek böyle değişik, daha doğal görmek isterler. Makyaj yaptığında da hanım ne kadar güzel oldun diyebilmek ister bence. Dolayısıyla bu yüzden her zaman doğal olanı tercih etmek daha doğru.
Peki e, şeyde iki yılın e, şimdi ilk yaptın böyle, bu çok kırmızı yaptın. Bir buçuk yıl sonra renk solmaya başladığında da e, yine e, tabii pembe yapsan daha e, vücut için uygun olan renkleri seçsen sağlıklı bir yaşlanma ve sağlıklı bir tükeniş olacak boyada. Ama çok böyle aykırı bir şeyler yaptığında o yaşlanma sürecinde, yok olma sürecinde o boya sırıtmaya başlayacak.
Kesinlikle. Kesinlikle öyle. Ki uygulamalarda özellikle uygulama bölgesinin dışına çıkmamak çok önemli. Mesela etrafta kötü uygulamaları görüyorum. Dudak renklendirme yapılmış, koyu renkte yapılmış, çok vakti zamanında ve dışına çıkılmış. Mesela buralarda yapılan o koyu renklerin pişmanlıkları yaşanıyor. Tabii zamanla onu da e, silme yöntemleri var ama kişiye bir uğraşı ve görüntüde gerçekten estetiği...
Z- zaman alıyor. Bir arkadaşım uğraşıyor şu an, sen de tanıyorsun onu.
Evet.
Uğraşıyor. üç aydır e, uğraşıyor. Bir üç ay daha uğraşacak gibi duruyor.
Evet, kesinlikle öyle.
Benden mi bahsediyor?
Dövme pigment...
Ha?
Ha tamam, ben, benden mi bahsediyor? Çünkü ben kaşlarım için uğraşıyorum ya, ben böyle hani acaba benden mi bahsediyor?
<laughs>
Arkası da dönük ya.
Hayır hayır, e, şeyden dudak çerçevesi
Dudak renkler.
Ha tamam, okey.
yaptırmış bir arkadaşım var da Aylin'e de gönderdim, ne yaparsın
Koyu bir renkle dudak çerçevesinin dışına
Ha tamam.
bak falan dedim. O da elinden geleni yaptı.
çıkılmış.
Ben de elimden geleni yaptım ama
Oo.
Burası böyle.
e, onun da yeni bir e, şimdi şeyi e, filmi başlayacak oyuncu. E, yani zaman dedim boyayacağım vallahi üç ay daha. Yani o şekilde kapatacağım çünkü bu e, biraz e, şeyin e, dokunun kendi e, boyayı tüketme süreci. O kadar hadi diye bir günde tükenmiyor.
Aynen.
Yani kullanılan pigment...
İşte benim şeyimde, yani ben de kaşımda aynı şeyi yaşıyorum ya, o yüzden sözü kestim, kusura bakmayın.
Ha.
Rica ederim.
Benim de sağ tarafımdaki, yani sağ kaşım silindi, ko-, yok ama sol taraftaki dövmesi kaldı ve şimdi onunla, evet inatçı, onunla uğraşıyoruz.
Biraz daha inat.
Çok ilginç gerçekten, vücudun her yerinde aynı reaksiyonu, yani aynı dudak üstünde bile göstermiyordur herhalde, değil mi?
Kesinlikle. Kullanılan pigmentin yoğunluğu, pigmentin içeriği ve baskı.
Vuruş tekniği, evet.
Yani yapan kişinin profesyonelliği gerçekten.
Pigmentin ne kadar derinliğe e, konduğu tabii burada çok çok önemli.
Kesinlikle öyle.
E, acemi biri nasıl işliyor biliyor musun Burcu? Şöyle işliyor. E, şimdi elinin ayarı olmadığı için bazı e, iğneleri derine batırıyor. Bazıları çok yüzeysel kalıyor. E, bunun zaten sonucunu e, o şeyi kalıcı makyajı veya dövmeyi yaptırdıktan üç ay altı ay sonra hissediyorsun.
Bittiği anda görüyorsun. Ha.
Bazı yerler silinip gidiyor, bazı yerler kopkoyu kalıyor. Veya o kalıcı makyaj veya dövme çok profesyonel yapılmadı, aman çok da kötü oldu diye ondan vazgeçtiğin anda sildirmek istediğinde işte ben lazerle siliyorum. Ee, ondan sonra arkadaşım onu kusturarak siliyor Aylin. Ama e, bir taraflar gidiyor, bir taraflar gitmiyor. Vatandaş diyor ki şimdi ya acaba bu silemedi mi? Hayır.
Ha yok.
İlk başta yapan yapamamış ondan.
Evet, anladım.
Çünkü belli bir düzeyde olduğu zaman çok bir seansta dahi silebiliyorsun.
İşte benim kaştaki gibi. Tabii tabii.
İşte o alana biraz daha dipte işlemiş pigment. Biraz daha inatçı oluyor o yüzden. Biraz daha zaman gerekiyor. Ama gerçekten doğru yapılan işlemlerin silinmeleri de çok kolay.
Çok kolay.
Gerçekten olması gereken, e, seviyede, olması gereken yoğunlukta yapılmış işlemler tek seferde bile silinebiliyor. Yeter ki doğru elde, doğru kişilerce bu yapılsın. E, dolayısıyla kaşlarda da çok yapıyoruz bunu. İki ay önce yapılmış kötü bir uygulama. Eğer gerçekten doğru yerde yapıldıysa silinebiliyor. Dudak renklendirmede de mesela baskı çok önemli. Ee, hani yaşayanlar bilir, yaptıranlar bilirler. Yüzeyde gezinilerek yapılıyor bizde. Hani bastırarak, iğne batırarak değil. E, pigmentler de ona göre doğal içerikli hafif tonlarda olduğunda kişi gerçekten bunu çok rahat kullanıyor.
Bence bu işleri yapan kişinin işte kalıcı makyajcıya mı gittin? Kaşına gözüne bakacaksın.
Hı, aynen ben zaten.
Dudağına bakacaksın, tamam mı? Onun kaşına gözüne bakacaksın. Bazılarının çünkü şeyleri şöyle. İki tane böyle e, şey yeşil fasulye şöyle koymuşlar.
Ay ya.
Onu da siyaha boyamışlar.
Nasıl biliyor?
<laughs> Tamam, aynen yeşil fasulye yapıştırmışlar buraya. Ama siyah fasulye bu. Siyah fasulye yapıştırmışlar. Dudağa da bir tane çilek yapıştırmışlar. Şöyle bir tip. E hayırdır? Sen ne yaparsın ki? Kendine ne hayrın dokundu ki bana dokunsun diye insan bir aklına gelmiyor değil.
Ee, uygulamayı yaptıracağınız kişiye kendiniz bir önce bakın diyorum.
Ayıptır diye. Evet.
Ben de tavsiyem.
Önce uygulama yapacak kişinin eline, ayağına, yüzüne bir bakın. Ondan sonra kendine bir hayrı dokunduysa elinin altına yatın.
Aynen.
<laughs>
Teşekkür ediyoruz. Çok çok mersi.
Ben teşekkür ederim.
Güle güle kullan dip liner'ını.
Çok sağ olun. Teşekkür ederim.
Evet, hayırlı olsun. Güle güle
İyi günlerde kullan.
Sağ olun.
kullan. Ee, Aylin ayağına sağlık. Çok çok teşekkür
Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyorum.
ederiz.
Çok teşekkürler.
Biz de efendim programımız e, devam ediyor. Takipte.